Şimdi Ulubey'in pazarına geldik. Tereyağlarımızı almaya. Ondan sonra çarşıya geçeceğiz. Şöyle bir bakınacağım. Anne şu tahtalar hoşuma gitti.
Satsın, ben satmasın demiyorum. Buyurun.
Bunlar ne kadar?
Bunlar yirmi lira bayan, bunlar on beş lira.
Şu yuvarlak olan.
yirmi. Bütün direkt yoktur bunlarda.
Bunlara boyama yapılıyor mu?
Boyama nasıl?
Yani boyayla boyayabiliyor muyum?
Ya cila süre, sürebilirsin. Nasıl şimdi ama yemekte falan kullanacaksan bunu boyama derim yani.
Sunum tahtası mı?
Bak şunu sunum tahtası olarak kullanabilirsiniz. Sabahlar üzerine peynir, zeytin sunum olarak.
Anneanne kullanmayacağım. Süslük koyacağım.
Ha süslük koyacaksan boyayabilirsin ama üzerinde bir şey yapacaksan boyama derim. Çünkü boya üzerine yemeğe falan karışır yani.
Alayım mı? Bunu alayım.
Şurası şurası. Ha? Şurası şöyle olmuyor.
Ama bundan kalmadı elimizde, o var yani.
Şu, şu ne?
Hangi?
Bunu verme, vermiyorum onu.
Onu ne yapacağız?
Arızası var o yüzden. Onun sapında, o da bir şey olmaz sapına.
Bunun da arızası var. O zaman onda bir indirim yap. İstanbul'a götürecek zaten. on beş lira ver.
Tamam on beş lira versin ablacığım. Küçükleri yirmi, büyükleri altmış lira.
Pembe boyalı olan.
Bunlar altmış lira abla.
otuz lira mı? Beşik ne kadar?
Beşik otuz lira abla.
Güzel.
Var mı bebeğin kızı
Ya olsa keşke, yok. Bir oğlum var, başka yok. Yok yok. Ben böyle hoşuma gidiyor benim böyle. Güzel.
Buyurun.
Kahve makinesinin yanına koyacağım.
Teşekkür ettim, sağ olun.
on beş aldınız değil mi?
Abi yirmi diye satıyorum.
Şu gıdıktan istiyor mu güzel?
Yok ben ne yapacağım?
Bu da bu da ağır gelir valize. Yani dikkat et de.
Mert'inkine koyarım.
Kolay gelsin.
Mert'in valizine koyarım anne. Benimki yağlarla dolacak zaten.
Ha Gizem bak bu şeye şöyle diyeyim. Balkona veya şöyle.
Evet. Bak normal şekilleri de varmış.
Kapının önü, kapının önüne.
Balkona çok güzel olur anne. Beyaz ya bizim balkon.
Bak şu güzelmiş.
Bunlar kaymıyor, balkona doğru güzel onlar.
Bunun metresi ne kadar?
elli lira abla. İncesi var yirmi beş lira.
Ölçmemiz lazım.
Yani ölçmek lazım.
Fazla olsa kırk beş lira olur.
Oluyor mu diyeyim daha?
Abi bunlar hepsi olur.
Öyle puantiyeli al.
Daha dua ettim de.
Şunlar ne kadar?
yirmi beş lira.
Oha.
Abi inceleri de yirmi lira.
Çok pahalı.
İstanbul'da.
Abla. Bak yirmi lira.
yirmi beş lira diyor bir örtüye ya. Bizim orada on liraya almayanı dövüyorlar onu.
Çok düşünüyorlar cevap verirken. Bence herkese farklı söylüyorlar öyle.
Bakır değil mi? Bakır. Bakır. Bakır bana altın yok. Ben daha güzel ben yukarıdayken pazar. Burada bir şey yok.
Şu tavalar daha güzel.
Ama da yeni açıyor.
Bu pazar biraz kazıkçı gibime geldi.
Yok yok son beş çorap on lira hemen gidecek kapıda bayan bir bakın bayan.
Köyün pazarı diye büyük ihtimal. Çünkü böyle düşünüp de fiyatları söylüyorlar cevap verirken. Büyük ihtimal tipe göre cevap, e, fiyat söylüyorlar. Şimdi bakınıyoruz zaten, ondan sonra çarşıya gideceğiz Ordu'ya. Hoş geldiniz Mert Bey. Köyünüze.
Yine biz çalışıyoruz kanka, görüyorsun değil mi? Bizim kaderimizde var ya.
Evet. Mert Tişko sürpriz yaptı, Ordu'ya geldi.
Sürpriz severiz.
Ve direkt mangalın başına koyuldu.
Kömür, kömür gidiyor ama.
Şunları biliyor musun, o kadar ince ya, kurur.
O tam bizim için. Değil mi? Umut için yani.
Ya Umut mu? He, tam burada da var pişmiş bak.
Tavuk yedirmiyorlar.
Burada da daha çok pişmiş bak.
Ok güzel.
Ağaçları da bizim işte.
Erik de var şurada.
Armut da var burada.
Armut da var. Oo, elmaya bak.
Çok sıcak. Aşırı sıcak. Yanıyorum. Dere dediğin neresi abi?
Aha burası güzel.
Ha. Buradan ağacın şey, elma ağacın oraya. Okey.
Buraya şey yapılacak ama Gizem. Buraya telde ara vereceksin. Geçek.
Giriş için mi?
Aha geçek.
Hani anne? Ne? Dört tane getirdim oraya gittim de. Ha? Daha yok.
Kocam nasıl çalışıyor ya?
Önemli değil ki, fasulyelerin hepsine dikildi anne.
Daha buralarda da var ya fasulye.
Ha fasulye var mı? Tamam.
Ama almam ya, buralardan bir şey dikerim.
Aha bir tane var anne burada.
Ver bir daha doldurayım.
Bana bak, bir tane var bir tane. Aha orada. Onu dikeriz.
Vallahi şey getirsin dışarıdan. Getir bir daha doldurayım.
Biz kahvaltımızı yapalı bayağı oluyor. sekizde uyandık. Şimdi etraf falan topladık. Kahve keyfi yapıyorduk. Annem, anneannem, Mert de tarlaya girdiler. Onları göstereyim size. Ha burada Mert sürpriz yaptı. Sizlere söyledim galiba. Bebeğim ben şimdi gitmeyeceğim. Sürpriz yaptı. Orduya geldi. Anne Mert çalıştır çalıştır.
Güzel mi bakayım, ver bakayım. Bu çok uzun değil mi?
Onun salatalığı mı dikeriz anne? Bunu ayrı.
Şimdi Mert'le bir markete geçiyoruz.
Dükkanda market yok, bir şey istiyorsan söyle. Yani öyle bir dolanırken bir şeyler alacağız.
Bir şey istiyor musun?
O oturuyorlar. Boş ver gelmesin.
Yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar.
Ben zaten İslammışım, ben zaten İslammışım.
Ben zaten A yüz bir var, Ankamar var. Hello. Bir saniye, telif yemek istemiyorum. Şimdi biz merkez, ay merkeze diyorum Allah'ım, biz şimdi Mert'le köyün çıkışına geldik, markete bir şeyler alacağız. Ondan sonra eve geçeceğiz, bir çay falan yapacağız. Çünkü akşam şey sabah, ay niye konuşamıyorum Allah'ım. Sabah erken yaptık kahvaltıyı. Yengem de patates salatası falan yapacakmış. Markete uğrayıp işte kıvırcık, yeşil soğan, ekmek, patates soğan falan alacağız. Ondan sonra eve geçeceğiz. Mert Beyciğim sürpriz yaptı. Gördünüz zaten. Salı günü geldi buraya. on iki on bir uçağına binmiş galiba. Ee, öyle araba kiraladı. Çünkü köye falan gidip geldiğimiz için sıkıntı oluyor. Biraz buradayız. Ben normalde Temmuz'un birine dönecektim. Bu arada e, sizlerle konuşuyorum diye maskemi çıkarttım. Arabanın içindeyim. Normal Temmuz'un birine dönecektim. Mert'in geleceğini bilmediğim için. Mert de geldiği için açığa aldırdım biletimi. Şu an ne zaman gideceğimizi bilmiyorum ama yine fazla kalmayız. Temmuz'un beşi gibi altısı gibi gideriz herhalde. Mert'lerin işinin gidişatına bağlı. Eğer çok yoğunluk olursa hemen kaçabiliriz. Ee, bu arada kendime şapka aldım. Emekçi dede şapkası. Emeklilerin taktığı. Ayvalık'ta, yazlıkta. <laughs> Addax'tan aldım. Ee, yirmi yedi lira falan olması lazım. Fiyatı tam hatırlamıyorum ama uygundu. Çünkü burada aşırı sıcak var. Öyle böyle değil. Yani durulmuyor resmen sıcaktan. Gerçi istiyordum zaten bu tarz bir şapka. İstanbul'da takar mıyım bilmiyorum ama burada böyle gidene kadar takacağım. Belki giderken köyde bırakırım evde. Anneannemle annemi de gösterdim zaten sizlere. Tarlada uğraşıyorlardı. Bir ara Mert gitti yanlarına. Dün abim bir şeyler yaptı. Çangalları e, ekti. Daha sonra fındık bahçesinin oraya falan çıktık. E, oraların ölçüsünü aldık. Etrafını çevirttireceğiz çünkü. Bu şekilde geçiyor vallahi günlerimiz. Güzel geçiyor. İyi oldu Mert İşkan'ın gelmesi de. Mutlu oldum gerçekten. O zaman sonra görüşürüz sizlerle. Kaç gündür video atamıyorum ve ben buraya Haziran'ın beşinde geldim. Şu anda ayın kaçı? yirmi dördü. Ee, nereden baksanız on dokuz yirmi gündür sadece dört video atabildim. Aslında stokta videolarım var. Büyük ihtimal bu çektiklerimden böyle üç video falan da çıkabilir ama e, inanın ki yüklemeye zamanımı o kadar dolu dolu geçiriyorum ki İnşallah e, İstanbul'a döndüğümde atarım ya da boş vakit bulabilirsem o zaman atarım.
Oy, biz de yemeğimizi falan yedik. Dışarıdan geldik. Gördünüz zaten. Şimdi yengemin arkadaşları geldi. Oturuyoruz. Akşama da kuzenim eşi falan gelecek. Ee, videoda biraz bebeği göstermiştim o. Bir şeyi göstereyim. Ev hediyesini göstereyim. Tripodum takılı değil de kusura bakmayın. Çok güzel bir Türk kahvesi fincanı almış. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bir saniye. <laughs> Bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Aşırı beğendim. Belki ben de kendime alabilirim de buradan nasıl götüreceğim bilmiyorum. Neyse şimdilik kapatalım, çocuklar falan var.